Dalından çağla da mı yemeyek? Sesin güzelliğine bak. <laughs> Evet. Çağla'ya bayılıyorum. Dalından yemesi daha güzel oluyor. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz son hız köyde çalışmaya devam. Zaten köyde çalışmazsan sıkıntı. <laughs> Bal kabaklarımızı ektik. Abi her zamanki gibi bir kere video çekmeyi unuttuk. Bu gördüğünüz boş alana. Abi ilerleyen günlerde şuralara da ekeceğim. Bugünlük biraz yoğun işler var. Onu halletmem gerekti. Halletmem gerekiyor daha doğrusu. Evet, şimdi bağ bahçe sezonu. Bir de kuraklık malum. Köyümüzün suları kesiliyor. Biz arılarımıza köy hattından su veriyorduk. Baktık kesiliyor. Sistemi kurduk. Bu kez havuzumuzdan direkt sadece arıya geçecek şekilde bir hat kurduk. Atıyorum bahçede diğer damlama sulama sistemleri kapalı iken sadece arınınki açık olacak. Sadece arıya gidecek. Onun saat ölçümlerini yaptım. Kaç saat gidiyor işte. Bir saat boyunca tuttum dakikasını. Ne kadar su harcıyor? Atıyorum ben 2 gün gelmesem ne olur diye. Onun hesabını yaptık. Görüyorsunuz. Bir de Bizler. Bu sene bir değişiklik olsun dedim. Şeyleri, salatalıkları buraya diktim. Buraya dikmemdeki amaç teller. Salatalıkları tellere bağlamak. İşte onu böyle getireceğiz, onu öyle getireceğiz. İnşallah bilmiyorum, iyi olur. Gerekirse ip atarız cevizlere. Bir de ceviz altı serin. Biliyorsunuz salatalık güneşi fazla sevmiyor. Susuzluğa da gelemiyor. Otlar da dibini koruyor işte. Nasıl diyeyim? Aslında otlar dibini koruyor. Dibi devamlı nemli kalıyor. Nemli kaldığı için de gayet iyi oluyor. Bakalım bu sene bunu deneyeceğiz. Olmadı. Yeniden bir şeyler yaparız ya. Hayat da öyle değil midir? Yani yanıldıkça tecrübe edersin. Hataya düştükçe tecrübe edersin. Biz de en azından işte deneyelim ki tecrübe edelim. Hayat da böyle değil mi? Evet, bahçemizi temizledik. Bazı yerlerine otlarını alıyoruz. Tabii görüyorsunuz dışarıdaki otlar da bayağı çok. Bir yandan biçmeye başladım. Çünkü kuruyor. Kuruyunca şöyle bir sıkıntısı var. Arılık için sıkıntı. Yangın falan olursa, ateş falan atılırsa. İkincisi kılçık çok geliyor. Kılçığı biliyor musunuz? Çoğunuz bilirsiniz gerçi de. Ondan da kurtulayım diyorum. Kuruduğu zaman kılçık acayip beter bir şey ya. Ay. <laughs> Yine yoğun bir video oldu. Bir yandan suyumuzu açtık. Bir tane daha çağla alacağım. Dayanamadım. Yani soğuk vurduğu halde şükür yine yiyeceğimiz kadar çağlamız var. Allah bugünümüzden geri koymasın. Suyumuz güzel akıyor. Bir yandan kovan temizliği yapıyoruz. Bir yandan çene yapıyor. Ne güzel köyhayatı. Şuraların notlarını almayı unutmuşum. Lavantalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Boylandılar. Toslandılar biraz da. Biberiyemizi görüyorsunuz. Seneye emin olun bunları tanıyamayacaksınız. Nereden vuruyor? Seneye bunları tanıyamayacaksınız. Bak köklerinden de gelmiş elinden. Birkaç tanesinin çapasını unutmuşum. Çapaladıklarım güzel oldu. Bunların otlarını alacağım arkadaşlar. Büyüdü.
Güzel güzel. Şekillenmeye başladılar. Dur lan. Domateslerimizin bir kısmını ektik arkadaşlar. İki kısım kaldı. Geçen seneki tohumlarımızı ayırdığımızda tohumları ekmiştik. Onlar da dikilecek pozisyona gelmedi. Onları yine buraya ekeceğiz. Dolma biberimizi ektik. Acı sivri biberimizi ektik. Cemele dolmayı ektik. Kapya ekeceğiz. Cin biber ekeceğiz. Patlıcan ekeceğiz. Salı günü bunları yapacağız. Salı veya çarşamba. Perşembe günü de fasulyemizi ekeceğiz. O zamana kadar inşallah şeyimiz de çıkar. Mısırımız. Bakalım. Evet. Son günler. İç Anadolu'da biliyorsunuz, Türkiye genelinde aslında büyük bir kuraklık var. Tabii bizleri de etkiliyor bu kuraklık arkadaşlar. Çiftçileri. Yani sonuçta ben de çiftçiyim ama arıcı olarak düşünüyorum. Ben şu anda arıcı olarak konuşuyorum. Görüyorsunuz katları bile atamadık. Mevsim kötü gittiği için. Normalde şu anda kat atmamız gerekiyordu. Diyorum ya, mevsim kötü gidiyor. Yani yağıyor ama galiba aldanıyoruz. Aldatıcı bir yağmur var bizi. Gerçekten şu anda normalde şu gördüğünüz alanlar yemyeşil olurdu. Şu anda kurumaya başladı. Günün dönümü, yani gün dönümü deriz ya, 21 Haziran. O zaman kurumaya başlardı burada. Yani bu sene enteresan şeyler yaşanıyor yani. Allah çiftçimizin yanında olsun. Tabii illaki emeğinin karşılığını verir Rabbim şüphesiz ki. Onunla inancım tam ama insanlar olarak ister istemez korkuyoruz yani, düşünüyoruz. Gelecek kaygımız var. Her zaman insanoğlunun bir gelecek kaygısı vardır. Hep yarını düşünürüz. Yarından sonrasını, seneyi düşünürüz. Gerçi çiftçinin karnını yarmışlar. <laughs> Her sene <laughs> gelecek sene inşallah demiş. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım keyifli bir video olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.